Tarih on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdu. Mustafa Kemal ve on sekiz arkadaşı Bandırma adlı vapurla birlikte İstanbul'dan yola çıkmışlardı. Kutsi yolculukta yanındaki arkadaşları da vardı Mustafa Kemal'in. Ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Samsun'a çıktı. Görevi dokuzuncu Ordu Müfettişliği'ydi. İstanbul Hükümeti tarafından verilmiş olan bu görevde Samsun'daki karışıklıkların sebepleri araştırılacak ve bu sebepler giderilmeye çalışılacaktı. Mustafa Kemal burada silah dağıtan kuruluşları engelleyecek ve o silahları toplayıp İtilaf devletlerine teslim edecekti. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a geldiğinde kendisi için küçük ama Türk milleti için koskocaman bir adım atmıştı. Mustafa Kemal'in bu yolculuğunda Bandırma vapurundan sizlere sesleniyoruz.